Biz kendi irademizle birbirimize bulaştırmayacağız. Ha bulaştırmazsak, bakın samimi olarak söylüyorum. Nisan ayındaki ciddiyetle biz bu işi başardık, hadi hepimiz normalleştik demeyip o ciddiyetle devam edersek bugünkü rakamları on gün ortalamayla yüzde otuz azaltırız. Maske ve eldiven kullanımının başından itibaren bunların tıbbi atık olduğunu, tıbbi atığın toparlanması, götürülmesi ve yok edilmesinin de kendi prosedürleri olduğunu biliyoruz. Maskeleri sakın ha sokakta, çöpün dışında bir yerlere atmamak, oralarda öyle ya da böyle bir şekilde bununla el temasında bulunmamak gerekiyor. Benim tercihim e, devletin de ücretsiz olarak dağıttığı kullanılıp atılan maskeler tarafında, ama yıkanabilir, dezenfekte edilebilir maske ise ve kurallara uyup kendilerinin dışında ikinci bir şahsı infekte etmeyecek konumda iseler elbette yapılabilir.